Tayfun Bey, bize Altıntaş'tan kısaca bahseder misiniz?
Altıntaş, Antalya'nın doğusunda bulunan, havalimanının doğusunda olan bir bölgedir. Biz iki bin yedi yılında Altıntaş'a ilk girdiğimiz dönemlerde o bölgenin her zaman çok kıymetli bir yer olduğunu, Antalya'nın fark edilmesi gereken bir bölge olduğunu biliyorduk. Fakat daha sonra belediye ile ilgili sorunlardan dolayı bugüne kadar Altıntaş'ta imar sorunları yaşandı ve inşaat yapılaşması başlamadı. Bugün iki bin yirmi yılının sonlarına doğru bütün sorunların çözülüp inşaatların başladığı bir dönem yaşandı. Biz de Altıntaş'a bunca yıllık emek verdiğimiz için, oraya manevi borcumuz olduğu için Altıntaş'a ofis açtık. Altıntaş'a giren her müteahhitin yanında olmak istiyoruz. Altıntaş'a her giren müteahhitin desteği olmak istiyoruz. O bölgeye gerçek anlamda inanıyoruz. Bizim o bölgeyle ilgili hayallerimiz çok geniş, çok farklı bakıyoruz olaya. Bugün Antalya'da fark edilmese bile ama gelecekte Altıntaş Antalya'nın en güzel, en değerli noktası olacaktır.